Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bildiğiniz üzere arkadaşlar iki bin tane U C indirim kuponum vardı.
Ee?
Ve ben kendi hesabımda hepsini harcadım. Ve bunun üstünden yaklaşık bir hafta falan geçti. Bir kardeşimiz bunları biriktirmiş. Hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum. Tam tamına otuz U C indirim kuponundan iki yüz adet biriktirmiş, bekletmiş. Ve bir kuponların üstünden kaç gün geçmiş? sekiz gün. Normalde burası otuz gün yazıyor arkadaşlar. Üstünden sekiz gün geçmiş, bizi beklemiş.
Oo.
Ben de hemen serisinden hesaba girdim. Dedim ki hazır bu çocuğun indirim kuponları varsa biz de bu çocuğun hesabını elimizden geldiğince fulllemeye çalışalım. Ondan önce arkadaşlar unuttuğumuz bir şey var. Aramızda kalsın, tamam mı? Videoyu like atmayı unutmuşuz.
Yok ya.
Şimdiden hala videoyu like atmaysanız seri bir şekilde videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada ben konuşurken hemen sağ tarafta sekiz bin yüz U C'miz geldi.
Hayırdır ya?
Arkadaşlar destekleriniz çok önemli. Bakın yaslandın şu an, uzandın. Sen bu videoyu izliyorsun ya. Ya ufaktan ekranı kaydır, like'a bas. Bitti. Konu bu kadar basit.
Ya bırakın lan bu işleri.
Onun dışında arkadaşlar hesabın en temel ihtiyacını size direkt gösteriyorum. Atölye kısmına giriyoruz. Ya zaten şöyle sendeki kısımda beş tane geliştirilebilir silahımız var. Ama ondan önce şuraya bir güzelinden M dört gitmez mi beyler? Hani bir, bir eksiğimiz var, o da M dört.
Çok iyi olur.
Abi bir hesabın zaten temel ihtiyacı öldürme mesajlı M dörttür. Benim ilk kuralım bu. Her ne kıyafetmiş, ne destansıymış, ne oymuş buymuş.
Yok böyle bir şey.
Direkt M dört. Burada görmüş olduğunuz gibi mor intikam A V M'miz var, M yedimiz var, palamız var, U M P'miz var ve en son olarak da R P'den gelen arbeletimiz var. İlk Aynen hepsi bir seviye ve ayrıyetten bizim beş tane modifikasyon parçamız var.
Bunların hepsi de bir seviye.
Güzel güzel, fena değil. Çocuk böyle işte R P aça aça silahları biriktirmiş. Neyse burayı kapattık ve direkt hesabın R P'sine baktım. R P'si yetmiş bir seviye. Güzel güzel. Zaten sandık açacağımız için burası birikecek. Şimdi arkadaşlar ekstra olarak hesapta full R P'den gelen destanslar var. Mythic'ten sadece işgalci setini alabilmiş. Güzel, fena değil diyoruz. Kasklar vesaire bunlar bu şekilde. Hesabın kaç destansı var baktık mı? Çünkü hatırlamıyorum.
Ama destansı gösteriş değil sanırım.
Destansı gösteriş değil.
Ünva- ünvan yok.
Aynen otuz iki adet destansı var. Ya hani destansı önemli değil benim için ya. Abi temel ihtiyaçtan gidelim.
Evet.
Arkadaşlar envanteri tekrar açtığımızda kardeşimizin biriktirmiş olduğu yüz elli adet klasik sandığı var. Onun dışında elli üç adet premium sandığı var. Hemen biraz aşağı doğru indiğimizde bu malzeme yok muydu lan? Heh, sekiz tane de malzemesi var. İyi, fena değil, fena değil. Aklımdaki olay tam olarak şu arkadaşlar. Şimdi biz klasiği açacağız. Eğer klasikten bize M dördü verirse buz diyarını geliştirmek için her şeyi yapacağım. Eğer M dördü klasikten alamazsak Hiç buraya zorlanmayacağım çünkü net garanti oynamamız lazım.
Götten.
Yoksa aşırı fazla U C'miz gider. Buradan alamadık mı? Çıkıyoruz abi hemen buradan. Geliyoruz nihai sete. Biliyorsunuz nihai setin hemen altında, hemen şuradan arkadaşlar gümüş kuru M dördümüzü satın alıp direkt geliştirmeye çalışacağız. Umarım tez zamanda e, buz diyarını alıp aradan çıkartırız ama gümüş kuru da fena değil şimdi arkadaşlar. Ölüm mesajı güzel bir silah. E, vurma efektine getirir miyiz?
Güzel ya.
Orası şaibeli. Yani duruma bağlı, bakacağız. Neyse, burayı serisinden kapattık. Hesapta ekstra üç tane malzememiz var. Bizim M dördü ölüm mesajına getirmemiz için toplamda dokuz tane lazım. Yani bu da demek oluyor ki altı adet malzemeye ihtiyacımız var. Bu arada şu popülerlikleri görmedim sanmayın. Onu şimdi ufak bir halledelim hemen. Şunu bir aradan çıkartalım ya. Popülerlikler önemli. Hemen şuraya I D'mi yazıyorum. Arama dedim. Şuradan Carl is back. Of şu tat. Ya abi eskiden iyiymişim de. Şimdi hayvan gibi olduk be oğlum.
Oğlum size ne olmuş lan böyle olmuşsunuz?
Hemen geliyoruz abi şuradan. Ne var ne yok hepsini atıyorum. Bir tane motor. Ver abi. Ver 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 ver. Mesaj yollayalım bunu.
Mesaj yaz aynen.
Aynen öyle. Lan öpücüğü nereden buldu? Her neyse arkadaşlar, öpücüğü de attık.
Harbiden ya.
Muhafıza bakıyorum. Bir şey yok. Etkinlik. Şimdi buradan serisinden yolluyorum. Abi popülerlikler önemli. Vallahi arkadaşlar hepsinden birer birer tane var ama iş yapar. İş yapar. Merak etmeyin.
A few moments later.
Arkadaşlar yaklaşık bir, bir buçuk dakikadır popülerlik atıyorum. Tabi siz bunun sadece bir on saniyesini gördünüz. En son olarak da on bir tane bebeğimiz var. Bunu da yolladık ve totalde beyler tahmin edin kaç K atmıştır? Bence bir yirmi beş K at.
yirmi beş
Yirmi yedi.
Bakayım
bence de.
Yirmi yedi.
otuz. Tam otuz K atmış kardeşim.
Oy. Oy.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sizin de popülerlikleriniz varsa böyle elli bir elli sekiz sıfır on beş yüz otuz dört I D ile hesaba atabilirsiniz. Hemen burayı da kapatıyoruz. Artık olayımıza gelelim. Şimdi arkadaşlar seri bir şekilde klasik sandığı açtık. Tabii ki de totemleri kırmak için malzemeden başlıyoruz. Zaten sekiz tane var. Serisinden sekiz tane teklimizi vuralım. Umarım klasikten direkt yüz elli tane sandığa buz diyarı alıp buz diyarını fulleriz ya. Hani gümüş kuru da eyvallah iyi güzel de. Abi şimdi gümüş kuru mu buz diyarı mı Allah aşkına? Arada dağlar kadar fark var.
Göçebe.
Ne alaka mı? Tövbe estağfurullah.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar her videomuzun sponsoru olan hesap nokta com nokta tr'den U C'lerimizi yükleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu an üç bin üç yüz yirmi yedi T L bakiyem var. Ne yapıyorum abi? Hemen şuradan sekiz bin yüz U C'yi bin altı yüz elli beş T L satın alacağız. Hemen buraya geldik. Oyuncu I D'mizi yazdık. Evet satın almak istiyorum dedim. Birincisini aldık. Hemen geliyoruz. İkincisini de satın alalım şöyle. Hop yapıştırdım I D'yi aldım. Yaklaşık kırk saniye içinde iki tane U C'm de gelecek. Ondan sonra arkadaşlar her hafta düzenli olarak bu sitede çekilişler oluyor. YouTube'a özel çekilişi görüyorsunuz. Yapmanız gereken hemen siteye bir üyelik oluşturup çekilişler kısmından buradaki aktif çekilişlere katılmak. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdiden bol şanslar, iyi alışverişler. Göçebe de güzel de kanka yok yok. üç tane tekli vuruyorum. Hemen şöyle bir, iki, üç. Bunları vurduk. Hemen oh gelsin gelsin gelsin. R P'yi de fullleyelim, aradan çıksın. Arkadaşlar serisinden şöyle bir tane onlumuzu koyduk. Haydi oğlum.
Evet, çok güzel. Şöyle de bir tane geçti vuralım. Zaten buradan bir şey çıkmasını beklemiyorum. Buradan bir şey vermesin ama klasikten buz diyarı versin. Ya birazcık imkansız bir şey istiyoruz ama şimdi yüz elli sandığa bir buz diyarı fena olmaz. Fena olmaz da bakacağız bakacağız. Beyler zaten otuz sandığa bir şey alamayacağız. Ha, şöyle de göstereyim size. Hiçbir şey çıkmadı. Aynen öyle. Neyse, burayı da kapattık. R P'de bir yandan yükselsin.
Abi altta şey dolu bu arada.
A! Garantisi.
Aa, hiç çıkarmadım.
Bunu unutmayalım.
Bak yaklaşık yirmi otuz tane açtım. Hiç çıkartamadım. Eğer verirsen var ya alnından öperim. Evet. Ben biliyorum ha, bu oyun böyle böyle yok.
Evet.
Bana garezi var ya. Neyse, tüm olayımız burada başlıyor. Arkadaşlar serisinden dilek tutumuzu geliyoruz abi böyle. Nerede buz diyarı? Oh. Destansı oranına bak, sıfır nokta sıfır beş, tamam mı? Hatta başlıklar sıfır nokta sıfır altı. Buz diyarına baksana sıfır nokta sıfır dört. Buz diyarı çıkartmak daha çok zor.
Zor zor. Zor.
Ama kardeşim burada önemli olan mevzu imkansızı başarmak. Hemen on sekiz U C'ye bir tane açıyorum. Çıkmadı mı? Geliyorum otuz U C kupona, burada elleşmeyeceğim. Dediğim gibi çıkmazsa buz diyarı burada. Gidiyoruz gümüş kuru almaya çalışacağız. beş tane tekli, sonra onluyu yapıştıralım. iki, üç. Abi düşünsene direkt erkenden veriyor. Kafayı yersin ya. dört oldu. Aynen. Tamam. Şöyle hemen geç kapatacağım. Şuradan geçimizi kapattık. Klasiğe serisinden bir tane onlu yapıştırdık. Umarım erkenden yüz kırk tane sandığa vermen lazım.
Bir tek de geliyor.
Bak ver buz diyarı abi, adı var, silahın adı var. Evet. Evet, çok güzel. Nice abi. İyisin iyisin iyisin.
İyisin tabii o.
Bir tane daha geçsiz vuruyorum arkadaşlar. Ondan sonra geçlere başlayabiliriz. Ya eh.
Aa,
Ay.
Acaba mı? Acaba mı? Bir dedim ama var ya.
birazdan çok fena bir taktik yapacağım bak.
İnşallah inşallah.
<chuckles>
Ben o zaman totemimi yapıyorum. yedi tane tekli, bir tane onlu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çıkmadı mı? Hemen ardına arkadaşlar bir tane onluyu gömdüm. Vermedi. Söyle taktiği serisinden.
Groza'yı spamla alttaki.
He.
Sonra Omni'ye gel basma. Vermek zorundasın.
Hayda. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. İçime doğdu. İçime doğdu abi. Bu çocuk, bu çocuk, bu çocuk imkansızları başarıyor.
Vermek zorundasın dedi. <chuckles>
Ananı avradını.
Oğlum heyecanlanma lan.
Oh.
Sen nesin be çocuk ya. Arkadaşlar öyle öyle.
<chuckles>
Bu arada bunun şerefine hala like atmayırsanız ayıp ediyorsunuz. Ben alttan like'lara bas. Abone değilsen sağ alttan direkt abone ol. Yani kaç tane harcadık? yüz kırk beş tane sandık vardı değil mi? yüz kırk beş tane vardı.
High shorts.
seksen adet kalmış. altmış beş adet sandığa buz diyarı. Bence mükemmel.
Oha!
Vallahi mükemmel.
Mükemmel, mükemmel.
Ananı avradını.
Mis gibi.
Dur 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 şunu direkt.
Selamünaleyküm.
Şöyle hemen M dördümüzü taktık. Tamam. Gümüş kuru falan hikaye kardeşim. Boş ver sen gümüş kuruyu. Kapat. Bu arada daha sandığımız var he. Şşş, bir tane de destansı gelir mi? Bir tane de destansı gelir.
<chuckles>
Kanka hangisi? Zaman yolcusunu seçmeyeceğim. Hatta zaman yolcusunu seçelim. Zaten diğer destansılara verecek. İzle. Kardeşim eski bir YouTuber, eski bir YouTuber abimden gördüm.
Yok mu ikinci buz?
Ee, olursa iyi olur.
<chuckles>
<laughs> Vurdum.
Vermedi. Neyse bunu seri seri açalım. M dört çıktı ya. Artık umurumda bile değil ya. İşte bir tane daha çıkıyormuş. Kafayı yersin ya. Ya verse de vermese de yemin ederim umurumda değil. Çünkü bu...
Destansı çıksın gidiyorum.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Hemen kapattım.
Heh, tamam.
Bu arada R P'miz seksen bir seviyeye ulaştı. Çok güzelsin oğlum. Saçın olmuş? Heh.
Güzel olmuş.
Yok yok ya. Şurası aa, çok açık. Ne yapacaktım ben?
Ee,
Oğlum unuttum, Kur'an çarpsın.
yedi sekiz daha vardı.
yedi tane tek daha mı vardı? Dur onları da basalım hemen. <laughs> Direkt direkt ben. Zaten vermeyecek de. Hani verse üç malzeme bu arada bir tane daha. Ha, eh.
Abi ay zannettim.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Vallahi ne oluyor lan?
Hop tamam. Arkadaşlar klasikte işimiz bitti. Burayı kapatıyoruz. Şimdi bizde kaç tane malzeme vardı kanka? Hemen bakalım. üç tane malzeme var. E tabi biz U C yüklediğimiz için burası yanmıyor ama. Lan!
Ne oluyor lan?
Şunu bir alalım arkadaşlar. otuz U C kuponu burada da geçiyor. Bu kuponlar ne mi işe yarıyor? İzleyin. Sadece izleyin. Şu an dört tane oldu. Kapattık burayı. Gelelim buraya. Seri bir şekilde arkadaşlar tekleri vuracağız. Buradan kasabildiğimiz kadar parçacık kasacağız. Onlarla da bize beş tane malzeme lazım. Onu karşılayacağız. Umarım tez zamanda bize atar. Şey, nihai set falan çıkıyor. Çıkarsa mükemmel olur.
Çekmeyeceğim ki.
Hemen şöyle arkadaşlar serisinden vurmaya başlayalım. Zaten güzel bir şey çıkarsa ben tekrardan kaydı başlatırım. Hemen bir şeyler çıkartıp geliyoruz.
Two hours later.
Ya boya veriyor ya parçacık veriyor ya da
Ay.
Bak bunu cidden beklemiyordum. Yemin ederim bunu beklemiyordum ama arkadaşlar açarken destansı çanta aldık. Ee, iyi iyi tamam, çok güzel çok güzel. Bu arada barımız yavaştan doluyor, altmış iki oldu. Gelin birlikte şöyle bir iki üç tane açalım. Belki olur da malzeme falan atar. Hani siz de görmüş olursunuz. Ee, şimdi kaydı açtık ya, sıçacağız ya.
Yok.
Oy!
Geri al, geri al, geri al, geri al. Direkt geri al.
Tamam, bir tane malzememiz hazır. Bu arada bar altmış dört müydü altmış altı mıydı neydi? Oraya dikkatli bakıyordum.
Aynen öyle.
Evet.
Çok iyi çok iyi. Geriye arkadaşlar dört tane malzememiz kaldı. Hemen şunları bir kasalım gelelim.
Şey böyle yayıncı olunca damacanadan mı su içiyorsunuz?
Yok abi, bu benim AK Parti su şişesi.
Yok böyle bir şey. Bilal sen bunu fulledin değil mi?
Çok güzel çok
Oy.
Oy.
güzel. İkinciyi de aldık. Bu arada bize sol taraftan da arkadaşlar, hatta benim direkt üstümden bir tane daha malzeme verecek. Ne yaptı? Geriye üç tane malzeme kaldı.
Bir de yarımlar vardı.
Modifikasyonları birleştirsek ekstra iki tane lazım ya. iki tane düz hesap. İ-
Ha, üst taraf da elli olmakla üzere aynı.
Elim çarptı. Elim çarptı. Kur'an çarpsın, elim çarptı.
Aa, onu mu vurdun?
<laughs> Abi bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam, o kadar şey yapmayalım.
Ya hiç eminim.
Olur olur, öyle şeyler olur. İyi ki de vurmuşum.
Oy.
İyi ki de vurmuşum. <laughs> Tamam, bunu da aldık.
<laughs>
üç oldu. Şuraya bir elli yapalım ya.
Çok güzel, çok güzel.
Oy.
Arkadaşlar beşinci malzeme olmuş bu arada. Ekstra zaten üç tane de bizde var. Ne yaptı? beş artı üç, sekiz.
sekiz. Üstü
E burayı da oğlum
kırk altıda
fullesen yetiyor.
o zaman burayı dolduralım. E altı da dolduralım.
A!
Ekstra bir malzeme. E oğlum şuradan da verecek.
Bir de yarım var.
sekiz yüz. Oo, her türlü var ya.
Oo tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen arkadaşlar sağ alttaki barı bir de üstteki
Oy.
Sa- akıyor galiba ya. Ciddi anlamda akıyor bu arada.
Çok iyi.
<laughs> Sadece malzeme verse bile okeyim he. Şöyle doksan bir oldu. Ha gayret, ha gayret. Şeytan diyor ki arabada dene. Yani sanki böyle çok ballıymışız gibi iki tane daha
<chuckles> Heh,
O
çıktı.
tamam o da iyi oldu.
zaman dene arabada.
Çok güzel, çok güzel. Bununla birlikte sen bunu vur. Zaten bir tane patlayacak ekrana.
Kaç tane açacağım?
Lan bir tane, bir tane, bir tane basacaksın ya. Patladı.
Hayırlı olsun.
Tamam.
Oy, tek attı.
Güzel, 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 güzel.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar hemen şu ödülleri de toplayalım. Aradan çıksın. Ver abi bunları. Oh. Ver, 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 ver. Şunu aldık. Çerçeveyi de alalım. Ve en son olarak bir tane de malzeme kalıyor. Bunu da çözdük. Şimdi hemen şuraya gelelim. Şuradan abi direkt malzeme şey yapıyorum. Zaten üstü alamayız istesek bile. O yüzden malzemeyi alalım, çıkalım.
altmış üçü de dönüştürelim.
Aynen.
Haftanın ilkinden de al.
Orası değil, pardon. Aldım, onu da aldım. Şunu da dönüştürdük. Hemen şunu da şuradan
Bunun altında şey var bir de ya, yarım malzeme sanki.
malzeme yaptım. Dur ona da bakarız. Eksik kalırsa hallederiz. O galiba burada bir yerdeydi. Heh, burada.
Aynen.
Alalım lan, iki tane alalım. Bir şey olmaz.
Bir tane aynen.
Ah, tamam.
Popülerlik de varmış en son.
Kardeşim tamam, bunu da alalım. <laughs> Bunu da alalım.
<laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar burayı sömürdük. Hemen buradan çıkıyoruz. Kapattık burayı. Şöyle bir atölyemizi açalım. Siz de görün. Siz de şöyle görün. Toplamda M dördümüzde tam birleştiririm.
Birleştirmedin ama.
on iki adet. on iki ise bir dakika.
Oy. Bu arada beş oluyor.
beş, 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 beş için tam elli tane ananı avradını.
Oy.
İyi, iyi, gayet iyi. Bir de harcayınca iki tane daha gelecekti. Bir dakika. Dur, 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 dur.
O!
Düzelsek lütfen.
Ee, birazcık daha harcamamız lazım ama halledilir.
Ay.
Halledilir, sıkıntı yok. Hemen şunları da toplayalım arkadaşlar. Malzemeye kadar bizim kaç ucu harcamamız lazım? dört.
dört bin.
iki, iki buçuk burada var. bir, bir buçuk daha ekleme yapıp şuradaki iki malzemeyi de alırız. Hemen envanteri tekrardan açalım. Envanterimizi açtık. Şu modifikasyon...
Şapşik Yasin.
O ne ya?
Bu ne lan?
Ne dedirdin abi, tam duyamadım.
Şapşik Yasin.
Kaç yaşında çocuk, ne öğretiyorsun ya? Ya illa oraya geldiğinde böyle kaldırım üç yüz altmış mı çekeyim çocuğa ya?
Hayırdır ya?
Ne bak kalp yapıyor bak.
Görüyor musun beni? Elektrik çekeyim mi?
Seni bulduğum yerde seni domaltıp.
Arkadaşlar şuradaki modifikasyonu da birleştirelim ve totalde on üç tane malzemeye ulaşıyoruz. Şimdi bizim vurma efektine getirmemiz için kaç tane malzeme lazım? Buraya kadar dokuz, dokuza beş ekliyoruz.
dokuzda ölüm duyurusu oluyordu.
on dört.
on dört.
on dört, on dört, on dört.
Bir tane eksik.
Bir tane mi lazım?
Bir tane lazım.
Bir tane lazım.
Bir tane lazım. Bir dakika.
Yarımlarla tamamlarız ya.
Bekle. Yarımlarla aynen aynen tam da onu düşünüyorum. İki tane burada var.
Kupon var altı.
Şimdi buraya geliyoruz.
Tekten üç tane geliyor.
Buradan üç tane geliyor. Aynen. Şunu satın alıyoruz arkadaşlar. Bu arada elli U C indirimi de alamıyorsun bunu.
Diğerini de satın alsak.
Sadece bir tane.
Olmuyor.
Ha.
Şimdi bunu aldık. Buraya geldik.
Ha, şunu alabilirsin.
Haftalık da var. Beyler bunu da alalım. Nerede? Aynen. Şunu da yetmiş altı U C aldık. Ne olur üç dört tane ver.
Ver açayım lan.
Adam beş, on, on tane.
Kaç tane lazım?
on.
Oha! Bir tane geldi.
Garanti, o da Allah razı olsun.
Hazineli.
Başka başka nereden alabiliriz?
Royal Pass'ta.
O mor parçacık da alabilirsin.
Bakayım.
Sonra alınıyor işte.
altı tane oldu burası.
Royal Pass'ta.
Bak şunda da alınabiliyor.
Aa, dur. Buradan da bir tane gelir. Buradan da bir tane gelir. yedi oldu. yedi oldu. Parça parça topluyoruz ama.
Lan caz yapma belanı ha.
üç tane daha lazım beyler. O zaman şöyle yapalım.
Olsun.
Ben beş.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar R P'yi fullleyeceğiz demiştik. R P'yi fullleyelim. E oğlum zaten gelecek ki modifikasyonlar.
O bin U C'lik şeyden mi alsan?
Bence gerek yok. bin sekiz yüz U C'yi kapatalım direkt. Kaç tane modifikasyon veriyor? Bir tane. Bir tane buradan verirse yedi.
<chuckles>
İki tane de kendimiz satın alacağız.
Bence full mantıklı.
Ama puan lazım onun için.
Mantıklı.
Mantıklı.
Kardeşim bak sal bende. Arkadaşlar R P'yi direkt yüz diyoruz, tamam mı? R P'yi yüz dedik. Hemen şu ödüllerimizi bir alalım. Ver abi.
Destansılar da geldi.
Aynen öyle. Destansları da hemen cebe indirdik. Eyvallah. Güzel. Tamam. Şimdi buradan biz bir tane modifikasyon aldık. Biz de tamam ablacığım. Thank you. Eyvallah. Yeterli. Abi şimdi bize e, ah.
O görev kartı on yedi.
Oy çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Oğlum iyi ki var bunlar ha. Bunlar olmasa iki tane modifikasyon alamıyorduk.
Hmm.
Hemen şuradan ne varsa tamamla, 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 tamamla. Hepsini, hepsini. Artık bizimki girer bir şekilde halleder. Okey. Bunu yaptık. Kaç oldu? dört yüz on. dört yüz on yeterli mi?
Güzel.
Bakıyorum. iki yüz kırk, iki yüz kırk, dört.
iki yüz kırk. Tamam, onu da hallederiz.
Nasıl?
dört yüz
Ha, satın alınıyor değil
yetmiş tane.
seksen yetmiş lazım.
mi?
Aynen.
Ah, U C ile satın alınıyor. Çok güzel. İki tane daha modifikasyon aldık. Kaç oldu? on. Oh, tam yetti. Tam yetti. Kardeşim bu matematik ister ya hesap fırlamak.
<chuckles>
Vallahi bak. Şunu da hemen serisinden birleştirdik arkadaşlar. Ulan dört seviye diyorduk. Ulan vurma efektine getiriyoruz ya. Daha ne yapalım ya.
<chuckles>
Hemen arkadaşlar serisinden basmaya başlayalım. Şöyle ikinci seviyesi hayırlı olsun. Hemen kapattım. Geldik üçe. üçü de bastık. Kapattık. dört. Hah boya. Oh bir an var ya dedim yapma.
İyi, yetmiyor zannettim öyle deyince. <chuckles>
üç tane boya lazım. üç tane.
Al R P, R P'den.
Aa verdi verdi.
Ah geldi.
Nerede?
Oha!
Vallahi o da geldi. Nereye gitti?
Başarım da.
<chuckles>
Ananı satayım, bir tane boya lazım.
<chuckles>
Dur onu da hemen R P'den halledelim ya. R P'ye girdik.
Bence onu da veriyordu.
Klanı vardır inşallah. Var. Tamam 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 tamam.
Oha yedi bin.
A <chuckles>
Aa.
Aa.
ya e-postadan girdiğin için alamıyorsun onu.
Ah. Arkadaşlar son boyamızı hemen gümüş parçacıkta alıyoruz ve artık M dördü beş seviyeye çıkartıyoruz. İyi. Şöyle arkadaşlar ucu ucuna yetiyor. Bunu da bastık. Buz diyarı beş seviye hayırlı uğurlu olsun. E tabi arkadaşlar bu kadar basmışken birazcık da destansı takviyesi yapmamız lazım. Burayı kapatıyoruz. Tamam, silahı hallettik. Şimdi geriye kaldı Mythic. Mythic'ten de birazcık set almamız lazım. En azından bir, bir iki tane. Onları da halledelim. Aradan çıksın. Hemen hesaba U C yükleyip gelelim.
A few moments later.
Bu arada arkadaşlar hesabı U C yüklenirken size kaç tane otuz U C indirim kuponumuz kalmış onu göstereyim. Vardır herhalde ya da. Aynen kırk dört tane kalmış. Bunları ekstra Mythic'te zaten kullanacağız. iki yüz U C'de otuz U C indirim verse yüz yetmiş U C açılım yapacağız. İyi, fena değil, fena değil. Şunları hatta şöyle yapalım. U C iki dakika içinde gelir. Arkadaşlar Mythic'e geldik. Hemen serisinden açılımları yapalım. Bize zaten yaklaşık yirmi tane amblem falan lazım olacak.
O yüzden serisinden vuruyoruz. Kaç kaç U C indirim aldım? Çok güzel, çok güzel.
Güzel.
Aa, aynen.
Tekte geldi. Aa, elli U C üç tane var. Tamam, pardon. Güzel güzel. Bunları da aradan çıkartmış oluruz. Açarken bize destansı verirse çok tatlı olur. Silah verebilirsin. Yani bunları yapabilirsin.
Altta garanti de var.
Tamam aynen, garanti alacağım da şunları serisinden bir açalım ya.
Abi bir tane daha çıktı.
Haydi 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 haydi. Bize aynen amblemat. Safi amblemat. Haydi. Vermedi. Vurduk bir tane daha. Çok güzel. dokuz oldu.
Dolmadan atıyor bu arada, güzel.
on oldu.
Bayağı iyi atıyor. Bir daha.
Hadi bit vermedi.
Nice nice. İyi yine, kötü değil.
İyi, fena değil bu arada. Fena değil. Çok güzel bir tane daha aldık. Ya dolmadan verdiği sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Ama vermen lazım. Şu an vermen lazım. Tamam, çok güzel. Ee, vurduk. Vermedi. Burada silah falan çıkarsa patlamıyor, haberiniz olsun. Gözden kaçar bir şey olur. Aman aman.
Sonra ekip kör diyorlar.
Vallahi çıktı bir tane daha.
<chuckles>
Çok güzel. on üç oldu. Hadi kardeşim. Bu arada size bir şey mi? U C bitti.
Ama yetti ya, bayağı çıktı.
Hadi on dört.
on dört, on beş, on dört.
on dört, hatta bir tane daha vurduk mu?
Ha, garanti de altı tane daha.
Bak Allah söyletti on beşe de. Al.
Hadi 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 on beşe bari tamamladın.
Geldi geldi.
Tamamladın on beşe. on altı oldu. iki tane çıktı. iki
Oha.
Oy!
tane oldu. Güzel.
Oha.
Güzel.
Yarım kaç tane?
Güzel. Güzel.
Ha.
yirmi altı. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Buradan da biz bir tane alacağız.
Alttakini de al.
Aynen.
Aynen.
üç tane de buradan geliyor.
yirmi dokuz.
Arkadaşlar yirmi dokuz tane de şeyimiz var. Buna hemen şu etkinlik dükkanından tamamlayalım. Hop. Tamam. on yedi tane neyimiz oldu abi? Oo, bunu bir de birleştireceğiz envanterden. Bekle şöyle. Hemen şunu da birleştir. Hop, aradan çıktı. Kapattık burayı. Hemen tekrardan Mayt'e giriyoruz. Şimdi beyler. Ee, buz diyarını çıkarttık. Bu çocuğun adam akıllı eşyaları yok. Ben diyorum ki set yapalım çocuğa. İşgalcisi var. Kaskı yok. Güzel bir kask yok. Buz diyarı kaskı alsak.
Kask kesin alalım bence.
Aynen kask şart arkadaşlar. Bunu çekelim biz direkt. Bunu direkt alalım.
dört, on dört kaldı.
Zaten çanta olarak destansı çantası var.
Aynen destansı çantası zaten var. Çanta okey. Kask okey.
Güzel bir emojisi hem de seti ince olan böyle.
Ee, işgalcisi var.
Ölüm makinesi de iyi bence.
Maske artı bir tane destansı alalım bence. Ya bir e, destans set alalım.
Bence maskeye gerek yok.
Maskeyi alırsak bir set alamayız.
Abi işgal çocuğun seti var ama maskesi yok. Arkadaşlar şöyle yapalım. Biz ölüm makinesini satın alalım. Geriye dört tane kalıyor. Bu çocuk zaten bir tane de şey istemiyor muydu? Silah.
Evet.
Güzel.
Ne istiyordu?
Mantıklı. M G olabilir ama M G hep çıkmıyor ya. Uzi olabilir. Bilemedim, ne yapalım?
Ya şurada en mantıklı şu an M G zaten ya.
Ne yapalım?
Bir kesin M G, M G.
Evet ya.
Kesin M G.
Kesin M G, kesin M G. Bunu da aldık. Okey. Bunu yükseltiriz bu arada. Nasıl mı? Hemen gösterelim arkadaşlar.
İki malzeme gelecek.
İade fırsatından iki tane malzememiz var. Ama modifikasyon yok.
Uy.
Sıçtık.
Boya boya.
Bir dakika.
He, bayağı da yok.
Şu çantayı ben bir takayım.
<chuckles>
Çantayı taktım. Güzel. Çanta bu arada küçük he.
A, diğeri de çıkmış.
Göründüğü kadar büyük değil. Onun dışında setimiz vardı.
Hımm.
Of.
Sana bir şey diyeyim mi? Şapkayla uyum şaka mı?
Yok ya, şapkayı
Kaskı da takalım.
Şaka mı?
çıkarsana daha güzel bir şey tak.
Yok bu arada çok güzel lan bence.
Uy.
Oh!
Ay.
Tamam, jilet. Vallahi jilet oldu. Güzel güzel. Atölyeye tekrardan giriyoruz. Hemen abi şu M Games'e bir bakalım. Abi boya yok. Harbiden boya yok. Bir de zaten yetmiyormuş. Neyse iki tane malzeme kalsın hesapta ya. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kısa bir özet geçeyim. Buz diyarını çıkarttık. Vurma efektine kadar getirdik. Ölüm makinesini aldık. Kaskını aldık. Efendime söyleyeyim destansı çanta çıkardık. Onun dışında ne yaptık? R P'yi yüzledik. Oradan destansılar geldi. Hesap şu an herhalde bir otuz beş otuz altı destansıya kadar çıktı.
otuz beş bence.
Bakayım. Aynen otuz beşe kadar çıkmış. Yani yapabileceğimizin en iyisi bu.
Şey kaldı. Premium sandık aldın ya, onlara bas belki.
Ha şu.
Belki yalandan.
Ya onu vermez de.
Klasik de var zaten.
Klasik de var. Klasik de on altı tane var. Hani belki bir buz diyarı atarsa hani.
yirmi mi?
Şöyle vurduk bir tane. Vermedi. İkinciyi bastık.
Oo Allah.
Yok. Olur.
Oo!
Ne alaka?
Vallahi verdi.
Ne?
Şaka.
Sen ne diyorsun?
Ananı Aa, imdat. yüz altmış beş sandıkta iki tane buz diyarı ve üç malzeme. Yani ben bu çocuğa daha hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Vallahi yani maksimum bu. Onun dışında buradan da düşünsene S K S veriyor.
Oha.
Daha neler? Daha
Daha neler.
Abi bu arada bir tane materyal eksik buzu altılamaya da boya yok.
Buzu ebesinin gözü, daha ne yapacağız oğlum?
<laughs>
Yok, buz yeterli artık ya.
<laughs> Yeter yeter. Vallahi yeter.
M G dört olur onunla.
Oğlum şaka gibi ya.
Boyayı hallederse o.
Arkadaşlar toplamda toplamda şöyle göstereyim size. beş tane beş tane malzeme oldu.
Abi premium da var.
Daha karışamam artık, bu evi biriktirir silaha basar. Yani en kolay görev ona kaldı. Son görünüşe falan getirmeye gerek yok. Daha yapacağımız bir şey kaldı mı?
<laughs> Bir kask gelmiyor.
He, şu yüzükler var. elli adet yüzüğümüz var. Onu da atmazsak olmaz. Vergi vergi arkadaşlar. Bunların hepsi vergi. Hemen şöyle.
Ki buz diyarının vergisi.
Hak etti.
Ya tabii ki de tabii ki de hak ettim ya. Bu nedir?
Bu arada çocuk buz diyarı çıkardığını görmüş ha.
Görmüş mü?
Görmüş ve iki buçuk yıl mı üç yıl mı ne çıkartamadım abi dedi. Sen
Şaka
Harbi mi?
şimdi direkt çıkartması, şimdi ikincisini görse şok olur herhalde.
yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Allah.
Oğlum oha.
Desene direkt iki buz diyarı çıktı.
Tepkisini alsak mı acaba çağırıp?
Oğlum arada bize de yolla lan.
Abi bakayım, kaldım abi bakayım.
Bir tepkisini alalım ya.
<laughs> Dur şunları da bir açalım ya. Cumhuriyet Bayramı ne veriyor? Allah razı olsun.
Bu ne?
Bilmiyorum, açıyorum bunları da. Bunlar da.
Oo.
Oo, üç.
İyi iyi.
Buralarda bir şeyler varmış. <chuckles>
Bu ne lan?
Bu ne? Ha, grafiti.
He, grafiti.
Grafiti.
Oğlum popülerliğe benziyordu ananı avradını.
<laughs>
Kapattım bunu da. Başka ne var? Başka ne var?
O ne mavi sandık?
O ne?
U M P'yi fullleyemiyor musun?
Modifikasyon yok.
Yo, yarım lazım ona.
Bu ne? Bunları açalım, aradan çıksın ya. Başka ne var? Başka?
İyi kıyafeti yükselttin mi?
Niye bunları biriktirmiş ya?
Hayır.
R P kıyafeti on sekiz tane var orada. Kaç tane var lan?
Ya desanstan saymıyor. Eskiden de o, eskiden.
Eskidendi, eskiden.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi yüz altmış yüz yetmiş sandığa iki tane buz diyarı çıkarttık. Ve arkadaş zaten kendisi iki iki buçuk yıldır falan çıkartamamış. Onun dışında bir de üstüne buzu beşledik. Valla daha ne yapabilirim diye düşünüyorum ama benden bu kadar. Sizden ricam sadece like atmanız ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.